Merhaba arkadaşlar, bugün muzlu magnolia yapıyoruz. Öncelikle tenceremize 1 litre sütü döküyoruz. Ardından 2 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta sarısı ve 1 su bardağı şeker ve 1 paket vanilya ekliyoruz. Ardından muhallebimizi ocağa alıp altını yakıyoruz. Muhallebimizi sürekli kıvam alana kadar ve kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kıvam alan muhallebimizin altını kapatıp üzerine bir paket krema ekliyoruz. Eklediğimiz kremanın da erimesi için güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra sunum yapacağımız kaselere robottan geçirdiğimiz petibör bisküvileri bir kaşık koyuyoruz ve ben çay bardağından yardım aldım tabanını düzeltmek için. Kenarlarına da dilimlediğim muzları ekledim. Siz dilerseniz çilek de kullanabilirsiniz. Daha sonra muzları da dizdikten sonra muhallebimden bir kepçe alıp muzların arasına döktüm. Daha sonra bir kaşık tekrar petibör bisküvi koyup ve en üstüne tekrar muhallebiyi ekledim. Daha sonra üstünü Antep fıstığı ve damla çikolatayla süsledim. Deneyen herkese afiyet olsun.